Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsmail Çalışmaz. Bugün Anadolu Üniversitesi Havacılık Parkı'nı görmek için Eskişehir'deyiz. Şu an Havacılık Parkı'nın giriş bölümündeyiz. Park 24 bölümden oluşuyor. İçinde 15 tane uçak var. Bir tane helikopter, bir tane de yakıt tankeri var. Şu 12. bölümü gösterir misin?
Nerede 12. bölüm?
12. bölümün olduğu yerde Cengiz Topel heykeli var. Ondan da birazdan bahsedeceğiz. Burada karşımızda MIM-14 Nike Hercules koduyla Amerikan yapımı yüksek irtifa hava savunma füzesi bulunuyor. 144 km hıza ulaşabiliyormuş. Harp başlığı ise 500 kilogrammış. Diğer füzelere geçelim. Burada da F-104 av önleme ve bombardıman uçağı var. Bunun da bilgilerine gelelim. 1962 yılında yapılmış, 1963 yılında hizmete açılmış, 94 yılında ise hizmetten kalkmış. Maksimum 2 saat uçuş süresi varmış. 2 saatten sonra demek ki sıkışıyor. Burada da bir polis helikopteri var. Çıplak bir şekilde şu an sadece ön bölümde polis logosu falan yazıyor. Geri kalan her şeyini sökmüşler. Bu şekilde olacağını zannetmiyorum. Burada da yine bir uçak var. Değişik, tek kişilik mi iki kişilik galiba. AA-5B Tiger hafif sınıf uçakmış. 4 kişilikmiş. Bak ben 2 kişilik demiştim. 180 beygirmiş. Uzunluğu, kanat genişliği pardon 9.57 metreymiş. 274 kilogram hıza ulaşabiliyormuş. Aa, kilometre diyecektim. Burada da SAT 223 Flamingo eğitim uçağı var. Bunun fazla bir bilgisi yok. Eğitim uçağı herhalde. Aynen, Türk Hava Kurumu'na ait.
Burada da yine eğitim uçağı var. Piper L-18 koduyla geçiyor. Galiba öğrencilerin öğrettikleri eğitim uçaklarından biri. Bayağı bir eski yani. Burada da yakıt tankeri var. BP ile anlaşmışlar demek ki eskiden. Bununla herhalde benzin, mazot vesaire taşıyorlarmış. Uçağa yakıt verirken ki bir fotoğrafı var. Biraz eskimiş. Koden BP. Burada devasa bir uçak var. Bunu ayrı bir yere koymuşlar. Uzak bir yerde. Şu an yanına gidiyoruz. Bakalım kodu falan ne, ismi ne? Grumman S2 Tracker denizaltı savunma uçağıymış. Vay be. Azami hızı 426 kilometre. Yüksekliği 5.05 metre. Yani yaklaşık 5 metre. Uzunluğu da 13.26 metre. Şöyle etrafından bir video alalım. Bayağı büyük bir uçak. Burada bulunan uçakların hepsi çok eski. Bu da muhtemelen 90'lı yıllarda, 90'lı yılların sonunda hizmete kapanmıştır. Dakota C-47 var burada. Nakliye uçağı. Çok eski bir uçak. Şu an yılı yazmıyor ama bu da muhtemelen 90'lı yılların sonunda hizmete kapanmıştır. Bunun savaşta silahla alakası yok. Transfer uçağı, kargo uçağı diye geçiyor. Arka bölümü galiba kopmuş. Onu da kapalı bir alana yerleştirmişler ama ön tarafı açık. Şurada bir havuz var. Havuzu gösterir misin? Havuz var ama içinde su yok. Galiba böyle bir alan yapmışlar. Epey güzel bir uçak, büyük bir uçak. Hatta ben şöyle yanına yaklaşayım. Ne kadar büyük olduğunu görün.
Birazdan Vecihi'nin uçağının yanına gideceğiz. Hani o filmlerde Vecihi diye bir adam vardı ya, Şener Şen. Şu uçak işte. O uçak bu. Muhtemelen budur belki. Ne gösteriyor? He, bu da AN2'ymiş. Zirai ilaçlama ve paraşütçü eğitimi yazıyor. Galiba paraşüt eğitimi bu uçakla yapılmış. Bu uçağın boş ağırlığı kaç kilogram biliyor musun? Bu uçağın boş ağırlığı 3300 kilogrammış. Yani o kadar hafif bir uçak. Bakacağım polyester mi diye. Bu inceliğine göre göstersene. Şu kanat inceliği şu kadar. Buraları tabii polyester. Diğer taraflar çok ince. İşte Vecihi'nin uçağı.
Biliyor musun Vecihi'nin uçağı olduğunu?
Hayır. Sallıyorum.
Peki Vecihi de Şener Şen değil bu arada. Gerçekte Vecihi diye bir adam var.
Biliyorum lan.
Bakalım bu uçak neymiş?
Yok yanında fotoğrafını çekeyim. Bu uçak da Piper L-21 koduyla geçiyor. Tek motorlu ve iki kişilik bir uçakmış. 1949 yılında üretilmiş. Düşünebiliyor musunuz? 1949 yılında beni çek. 1949 yılında bizim köyde daha su yoktu ya. Bırak uçağı, araba yoktu zaten. Su da yoktu yani. Adamlar uçak yapmış. F-5A koduyla geçiyor. Bombardıman ve keşif uçağı. Şu gövde ve kanatlarını gösterir misin? Gövde ve kanat altında 2500 kilogram roket, füze ve bomba yüklenebiliyormuş. Şu anda galiba füze ve roket var. Şu kanatların altında. Şöyle göstereyim. Türk Yıldızları diye bir uçak. Muhtemelen
Gösteri uçağı da olabilir.
gösteri uçağı da olabilir ama Türk yapımı bir uçak. Mutlu oldum bunu görünce.
Phantom RF-4E keşif ve bombardıman uçağı, deminki gibi. Yapım tarihi 1958. Türkiye'ye giriş tarihi ise 1974. Uçağın adı T-33MK 3. versiyonuymuş. Eğitim uçağı bu da. Üstündeki kodu da 2.32I yazıyor. Bunda da eğitim yapılmış. Bu biraz yıpranmış, alt taraftan falan şeyler sarkıyor baksana. Şurada da bir teneke. Her tarafı teneke bunun. Kaynak yapıldığı görüldüğü için muhtemelen bu komple demirden yapılmış. Yine deminki eğitim uçağıyla aynı bir jet eğitim uçağı var burada. Bu toplam hızı 965 km saate kadar çıkabiliyor. Yine komple metalden yapılmış, demirden yapılmış bir eğitim uçağı. Arkadaşlar şurada sağ tarafta gösterir misin? Şu camekanın içinde turbo motorları var. Yaklaşık 3-4 tane turbo motor var. Onlar da görsellerde sergileniyor. Yine karşımızda bir eğitim uçağı var. T7 GCBC Belansa Citabria koduyla geçiyor. Yüksekliği 1.96 metre. Ya yaklaşık 2 metre. Üretim tarihi de 1979'muş.
Bak bakayım bir Türk yapımı mı? Türk yapımıysa arkaya mehter marşı koyacağım.
Yine karşımızda bir tane daha uçak var. Foto keşif uçağı RF-84F Thunder Flash olarak geçiyor. Ve şu an gördüğümüz uçakların arasında hemen hemen en hızlı uçak bu. 1120 kilometre hıza çıkabiliyor. Yeni göründüğüne bakmayın. Yeni gibi göründüğüne bakmayın. 1952 yılında yapılmış. Boş ağırlığı 6345 kilogram. Yüksekliği 4.56 metre, yani yaklaşık 4.5 metre falan.
Yine karşımızda bir eğitim uçağı var. T-34A Mentor olarak geçiyor. Amerikan yapımı yine. 1948 yılında yapılmış. Uzunluğu 7.87 metre. Yüksekliği 2.92 metre. Boş ağırlığı 1310 kilogram. 437 kilometre saate kadar çıkabiliyormuş. İşte F-100C karşımızda av ve bombardıman uçağı. Bu videomuzun son uçağı arkadaşlar. Uzunluğu 14.32 metre. Azami hızı, evet, en hızlı olan buymuş. 1525 kilometreye kadar çıkabiliyormuş ama 30 cidde çıkabiliyormuş bu hıza. Normal azami hızı 1254 kilometreymiş deniz seviyesinde. Karşımızda Cengiz Topel'in heykeli bulunuyor. 1934 yılında doğmuş, 1964 yılında Rumlar tarafından öldürülmüş. Kıbrıs'ta ilk hava harp şehidimiz Cengiz Topel'miş. Eskişehir'de yüzbaşılığa terfi ettiği için Eskişehir için bir önemi var. Bu yüzden heykelini buraya koymuşlar. Hava Harp Parkı'nda Cengiz Topel'in heykelini görebilirsiniz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bu havacılık müzesine yürüyerek ya da tramvay yoluyla çok kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Akşamüstü saat 5.30'a kadar açık. Girişte para falan vermiyorsunuz. Videomu umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Türk milleti şanlı Çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.